Merhaba arkadaşlar, bugün hoş geldiniz. Bugün Emirhan'la Emir birlik olup ben de dediler ki hadi gel kale savaşları yapalım dediler ama ben kale yapmadım arkadaşlar. Değişik bir şey yaptım. Görüyorsunuz evimi, bakın. Bekleyin göstereyim arkadaşlar. Şöyle güzel bir şey yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar bunda yere düşen yenilecek. Emirhan atma.
Emirhan niye açtın orayı, kapat.
Hı.
Yer açık yer.
Beklemiş.
Hı, dur.
Evet başlayacağız.
İki tane birisini ayrı yere açayım.
Hadi başlat başlayalım aga.
Bir dakika kanka.
Zombi Emir mi?
İsot sen gözükmüyorsun ki, çatıdasın.
Hayır. Başladı.
Uzaklaş lan oradan mı?
Aga ben atamıyorum lan. Kayıyor mu? Şey kayıyor.
Gözükmüyor.
Kanka şimdi ne yapacağız peki?
Aga ben... Şimdi mi? Siz benim evime gelmeye çalışıyorsunuz blok koyarak.
Havadan mı?
Hı.
Tamam.
Ama uçmak yok. Mesela ben sizi düşürebilirim. Aa, sizde plan var, Emirhan atacak. He?
Aynen öyle. Emirhan sen açacağım, ben gideceğim, tamam mı?
Tamam.
Hadi. Açtım buradan delik. Açabiliyoruz değil mi?
Evet.
Ben sana geldim yeni, senin yanına.
Pardon, yanlış yerden açtım.
Senin yanına geldim Emir.
Ma sen vuracağım vuracağım.
Sen vur.
İyi tamam sen git. Ama düşme sakın. Sen düşeceğim mal. Bak şu aralık.
Tamam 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 ben vuruyorum ben.
Aç bir nokta kendine.
Tamam. Nereden açayım? Üst kattan mı açayım?
Şu, aynen üst kattan şuradan.
Evet arkadaşlar, şu blokları kıran, şu bak gördüğünüz gibi cam, on tane camı kıran kazanacak.
Tamam.
Düşerseniz yine çıkacaksınız.
Ay düştüm.
Yine çık ama uçmadan.
Tamam sen beni vurabilirsin değil mi şu anda?
Evet.
E niye vurmadın o zaman?
Salak. Allah düştük.
Emirhan vur onu gelirken.
Vurdum.
Abi çok zor ama.
Uçma İsot.
Peki biz seni buradan vurabilir miyiz İsot? Bak. Hani olduğumuz yerden seni vurabilir.
Aha Emirhan'ı tam vuruyordum ya.
Vuramadın.
İsot biz seni olduğumuz yerden vurabilir miyiz?
Aha vuramadım. Vurdum vurdum vurdum.
Vuramadın.
Vurdum.
Vuramadı kanka, vuramadı.
Vurdun mu İsot?
Vurdum. Vur. Ay.
İsot'u ben de vurdum.
Ben vurdum İsot'u.
Vuramadım.
Ay dibimden geçti.
Aa düştü.
Ah be.
Ay düştüm.
Emir aga çok çok zor değil mi ya?
İsot uçuyor. <laughs>
Oğlum bende merdiven olmadığı için. Sen de uç aga ama e, çatısına çık. Allah vurmayın lan sakın. <laughs>
Vur lan vur.
Hadi be Emirhan. Hadi be. Evet arkadaşlar çok güzel bir video.
Allah düşüyorum aga ben ya. Woo. Ama çıktığında şeyin, şeyimi kapatıyorum abi.
Ay düştüm. Kanka bu camları ne için koyduk biz peki?
İçerideki mi?
Hı.
Onlar e, beni mesela düşürdünüz.
Hı.
Bana bloklarla gelip o camlarımı kırmaya çalışıyorsunuz.
Ha.
Ya tam da attım ya. Düştü ya.
<laughs>
Şansa bak.
Ay düştüm anne.
Oh be.
Engelli onu.
Oo ben anladım tek. Allah düştük. Vuramadık ki.
Sen bana kasıyorsun be kanka be.
Ben mi?
Evet.
Sen bende de Emirhan kasıyor.
Aynen bende de kasıyor İsot. Sende de ben kasıyorum.
Bir de Emir.
Ben de sende kasıyorum.
Ben şu anda yerdeyim valla.
Abi benim şey Abi benim şey olmuyor ya.
Oo.
Hani gidiyor hemen ya. O oluyor ondan. Düşme.
İsot'u vurdu.
Yazık yazık.
İsot senin... Ya İsot takılıyorum ben de vuramıyorum.
Aa, aga ben düşüyorum ama ya. Yok böyle şey.
Kapat şeyi.
Kapattım.
Abi korkuyorum.
Ah.
Aa vuracağım onu. Vurdum. Vurdum İsot'u.
Düşemedim. Son anda. Abi ya bak. Ah.
Bir daha vurdum. Bir daha vurdum.
Ben de vurdum.
Bloğuma geliyor. Oğlum siz neden blok yapmıyorsunuz salak gibi?
Oğlum öyle yok lan, alta koyup da üstüne koymak yok.
Aynen İsot.
Yok mu?
Yok.
Tamam.
Ya tam da vuracak.
Allah.
Hey İsot çok şanslısın lan.
Kanka biz seni hep vuruyoruz.
Allah.
Aa vurdum.
Vuramadın.
Vurdum lan.
Vuramadın. Ben de ben büyük yapacağım.
İsot. Dörtlü yapıyor anasını satayım İsot. O vurdum. İsot sen biz, biz seni bir kez bir sürü kez vurduk.
Ben de vurdum.
Biz seni bir sürü kez vurduk.
Oğlum sen dışarı dışarıdan vurun. Emir göreceğiz bakalım şimdi.
Hadi Emir blok koy. Ben ben bunu vuruyorum.
Ya.
Emir'den fazla blok yaptım. Benim sağlam oluyor.
Ay.
Aa İsot'u vurdum.
Evet. Ama bloğuma geldi o.
E İsot biz seni bir, bir sürü kez vurduk.
Yine vurdum. Annem İsot on kere on kere ondan fazla oldu İsot.
E, hayır oğlum öyle değil oyun.
Yine vurdum. Nasıl?
Anlamadınız lan siz. Aga anlamadınız siz.
Nasıl ya?
Ne yapacaksınız biliyor musun? Emir sen mesela Emir'i koruyacaksın. Şey açacaksın, ok atacaksın. Ulan sen benim yerime neden geliyorsun Emir?
Oğlum ben girmeyeceğim senin yerine.
Oha uçmak yok mu? Uçmak mı var?
Ama ben çatıya kadar uçuyorum sadece.
Tamam.
Çatıdan içeri giriyorum sonra.
İsot benim şeyimden gelemezsin değil mi?
Gelebilmek var.
Yok lan.
Var oğlum, oyun, oyun öyle zaten. Herkes öyle yapıyor.
İsot çıktı. Niye çıkıyorsun?
Seninkini kullanıyorum ben.
Oğlum İsot cıvıtma be.
Ne oldu lan? Hayır. Aga.
Çıktı benimki.
Hayır. Emir lan git. Git lan. Git lan evimden.
Kırdım be.
Hadi. Yeah, biz kazandık.
Al kazandı.
bir sıfır bir sıfır.
Ee, üçte biter.
İşte biter. Şimdi de Emirhan, ben de Emirhan gel. Tamam bekle.
Kıracağız mı kanka bunları şimdi?
Kanki.
Bu şeylerimizi kıracağız mı? Bu koyduğumuz şeyleri.
Neylerimize. Aga bak uçmak yok tamam mı? Evet kıracağız.
Tamam ben uçmuyorum ki.
Kıracağız.
Kanka birbirimizin yerinden gelmek olmasın.
Sot.
Oğlum ölce olacak işte, kıracağız, çok eğlenceli.
Hayır birbirimizin yerinden gelmek olmasın.
İsot ben seni kolluyorum.
Tamam. Tamam aga.
İsot ben seni kolluyorum.
Ama zaten vursan da bir işe yaramıyor ki.
O da doğru. Oğlum on kere vurunca ölsün ya.
Başla. Hayır öyle daha kolay.
Ay sıçayım. Ay sıçayım lan, giremiyorum. İsot sen
Hay sıçacağım.
koydun mu lan onu? Ya abi yok böyle bir şey.
Ben çözdüm. Olayı ben çözdüm.
Ya.
Hadi lan Emirhan yeneceğiz.
Oha ne yapıyorsun? İsot ne yapıyorsun? Hayır kanka haksızlık var, öyle bir şey yok.
Ne oldu?
En baştan geliyor benim şeylerimi kırıyor, bloklarımı kırıyor Emirhan. Yok öyle bir şey.
Salak Emirhan. Emirhan onları geri koy ve... Aa düştüm. Lan kim kırıyor? Emir ne yapıyorsun ya?
O benimkileri kırıyor kanka.
Tamamen ben az kırdım. Şeref.
Hepsini, hepsini kırdın lan.
Tamam seninkileri de kıralım. Tamam baştan başlıyoruz hadi.
Kır, kırarsanız ben de sizinkileri kırarım.
Tamam Emirhan yapma aga ya.
Tamam lan.
Geldi bana ne oluyor lan?
Başla.
Bekle.
Ya on kere vurunca ölsün ya.
Ç- attı beni, bekle bir saniye.
on kere vurunca ölsün.
Hayır be.
Öyle zevksiz oluyor oğlum.
E ben oynam. Benim için çok kötü oluyor. Hadi ya.
<laughs> Evet arkadaşlar. Çok komiktir Emirhan.
Lan öyle olsun ya.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Aga cıvımayın ya.
Oğlum kaç dakika oldu?
Ne oğlum sekiz.
Dur lan ben de camlarımı koyayım. Onları unuttum ben.
Emir şu an sen benimle takıldın.
Valla ben ilk kata koyuyorum ha.
Hayır aga.
Ben sizi seyrediyorum.
Aga üst kata koyacaksın.
İyi koydum artık kanka.
Bu ne lan?
Şu an Emir önde mi?
Oğlum daha başlamadı.
Hayır. One, two,
Dur.
three, başla.
Dört.
Ben sizi takip ediyorum.
Oğlum başladı mı lan?
Evet başladı.
Ulen.
Başladı İsot, ben dedim ya. Şu an Emir önde. Evet İsot.
Abi benim şey kayıyor ya.
Uçmak yok.
Ben uçmuyorum.
Uçmak yok beyler.
Ben uçmuyorum beyler. Ay düştüm.
Allah çok zor abi ya. Aga benim şey kayıyor. Ondan yeniyorsunuz beni siz.
Şu an İsot. İsot önde. İsot önde.
Aa düştüm.
Ha, İsot düştü. Emir önde Emir.
Yenersin kanka çünkü bende şey var. Aga bak.
İsot'tan. Oo, Emir farkı açtı. Emir farkı açtı.
Ay düştüm.
Emir farkı açtı.
Ay abi kayıyor ya. Böyle bir şey olamaz vallaha. Aga benim şey kayıyor. Yeneceksin işte ya.
Evet. İsot ön... Ay Emir önde.
E tabi önde olacak aga baksana.
Ay yanlışlıkla uçtum.
Şeye basamıyorum daha.
Emir düştü. İsot orada saf saf bekliyor.
Oğlum basamıyorum hiçbir şeye.
İsot şu an uçuyor.
Oo ne yapıyorsun Yusuf?
İsot uçuyor.
Oğlum hiçbir şeye basamıyorum ki ben. Baksanıza aga bak.
He tamam.
Şey kayıyor görmüyor musun? Bak. Sikeceğim şimdi ben böyle iş. Yeneceksin tabi aga.
Tamam Emir. Emir kazandı mı? Emir. İsot orayı kapatması lazım. İsot orayı kapatması lazım. Evet İsot.
Ba
İsot çok iyi.
Başka yeri kıramazsın ha.
İsot.
Öyle bir şey yok kanka. Niye kapatıyorsun? Kapatmak yok ki.
Var var.
Niye yok oğlum, savunmak için var.
Var. İsot'tan büyük bir hamle. Evet şu an ok attı.
E kanka ben nereden gireceğim o zaman?
Kırabilir İsot. Kırabilirsen orayı çok yap İsot bence.
Hadi.
İsot o zaman giremez. Kırabilir. İsot bence orayı çok yap.
Evet.
Lan burada altı tane cam var.
Hayır. O şeylerde de var, ben sakladım.
Uçuyor. Yerdekiler mi?
Benim attı kanka ya.
Evet. Kazandım. Evet.
Hayır.
Evet arkadaşlar.
Uçtun lan, ne ara gittin lan, ne ara gittin?
Ne uçtum lan bak. Senin merdivenine zıpladım.
Kanka yok dedik ya.
Oğlum ne yok lan?
Yok dedik ya.
Ya tamam ya tamam.
Kanka dedik ya, unuttun mu? Ben kazandım.
Tamam arkadaşlar, bunun daha sonuna geldik. Abone olmayı, beğenmeyi, kesinlikle like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.